Merhabalar herkese, ben Oğuz Alp Mutlu. Bugün sizlerle Keil üzerinden oluşturmuş olduğum Assembly dilinde örnek kodlarını inceleyeceğiz. İlk kodumuz 5 faktöriyel değerini hesaplayıp P0 portu üzerinde göstermek. Şimdi öncelikle kodumuzu aktif hale getiriyoruz. Daha sonrasında çalıştırıyoruz. Sistemimizde 17 byte'lık bir yer kapladığını görüyoruz. Ardından debug işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Debug işlemimizi gerçekleştirdiğimizde şimdi kodumuzu adım adım inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle 05D değerimizi R0 register'a atadığımızı görmemiz gerekiyor. R0 register dediğimiz gibi hem buradan görebiliriz hem de şuraya atamamız gerekiyor. Bakıyoruz, kodumuzu çalıştırıyoruz şimdi. Baktığımızda burada gözüküyor. 0.5 değeri buraya geldi. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bu kodumuz çalışıyor. Daha sonrasında 01D değerimizi <clears throat> akümülatörümüze atamamız gerekiyor. Kodumuzu tekrar bir adım ilerlettiğimizde akümülatör 01 değerinin geldiğini görüyoruz. Daha sonrasında R0'da gördüğümüz değeri B'ye atalım. Bu komutuyla beraber bunu çalıştırdığımızda B'ye 0.5 değerinin geldiğini de görüyoruz. Ardından bu A ve B akümülatördeki değerim, B'deki değerimizi çarpıyoruz. Çarptığımızda 5 değerini elde ediyoruz. Ardından R0 değerimizi yavaş yavaş düşürüyoruz. Bir azaltıyoruz daha doğrusu. Bir azalttığımızda 4 değerimiz R0'da gözüküyor. 4D değerimiz R0'da geldi. Ardından bunu CJNE komutumuz sayesinde sıfıra gelene kadar bu işlemimizi yapacağız ve bunların çarpımını akıllı tutarak sıfıra gelene kadar işlemler yapıldığında en son toplamı tekrar P0 portunda görmemiz gerekiyor. Şimdi işlemimize devam ettiğimizde bakıyoruz ki R0 değerimiz B'ye atandı. Atılacak. Bakıyoruz B'ye 0,4 değerimiz geldi. Bu ikisinin çarpımından 20 olacak ama tabii ki 20 desimal değerimiz bizim bunun hexadesimal karşılığı 14 olduğu için akümülatörümüzde 14 değerimizi gördük. Tekrardan işlemimizi devam ettiriyoruz. Bu sefer R0 değerimize 3 geldi. <clears throat> 3'ü tekrar B'ye atadık. Çarptığımızda 60 değerimizin 3C şeklinde olduğunu görüyoruz. Tekrar devam ettik. 2 geldi. 2 değerimizi B'ye atadık. Ve tekrar çarptığımızda 120 değerimizin bizim 70 desimallik yer kapladığı, desimale tekabül ettiğini biz hesaplayabiliriz. En sonunda tekrar bir işlemi geliyor ama tabii birin çarpımında bir etkisi olmadığından dolayı değerimiz değişmeyecek. Ve en sonunda da sıfıra geldikten sonra A'daki değerimizi P0 portumuza şuradan bakabiliriz. P0 portumuz A değeri gözüküyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Kodumuz çalışıyor. En sonunda da X3 bileşenimizle beraber sonsuz döngüye giriyor kodumuz. Bu kodumuzda çalışmayan herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi bu kodumuzu tekrar atarak debug işlemimizi de bitirelim. İkinci kodumuza bakalım. İkinci kodumuzu değiştirelim.
İkinci kodumuzu aktifleştirdik. İkinci kodumuzda da portlarımıza bağlı ledlerimiz varmış. P1.1 ve P1.2 ledlerine bağlı. P0 ve P3'teki değerlerimize göre bu ledlerin yanıp sönmediğini JZ komutuyla beraber bakalım olacak mı olmayacak mı, JZ komutuyla beraber bu ledlerimizi yakıp söndürmeye çalışıyoruz. Şimdi tekrardan kodumuzu bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 24 byte yer kaplıyormuş. Ardından işlemimizi yapıyoruz. Debug yaptığımızda kodumuz burada gözüküyor. Şimdi burada portlarımızı açmamız gerekiyor. Portlarımızı teker teker aktifleştiriyoruz buradan. Görüntü yapıyoruz daha doğrusu. Evet, portlarımız burada gözüktü. Şimdi P0 değerimizin akümülatörümüze atıyoruz. Move komutumuzda P0'daki değerimizi akümülatörümüze atıyoruz. Burada P0'daki değerimizin 0, FF olduğunu görüyoruz. Bakıyoruz. Olacak mı? Evet, akümülatörümüzde FF değerimizi gördük. Ardından P3'teki değerimizi B'ye atıyoruz. P3'teki değerimize bakıyoruz. Yine F. Burada da bir sıkıntı yok. B'ye FF değerimiz atandı. Eldeki değerleri clear C komutu temizliyoruz. Ardından da A, B değerimizi A değerimizden çıkartıyoruz. Sub işlemimizle beraber. Eğer 0, 0 değerini görür isek kodumuz X2'ye atlayacak. CZ komutu sayesinde X2'ye atlayacak ve 1.2'deki ledimiz eğer yanıyorsa sönecek ve 1.1'deki ledimiz sönecek. Buna da hemen bakıyoruz. Öncelikle P1.2'deki değerimizin silinmesi. Buraya bakıyoruz. P1.2 neresi oluyor? 0, 1, 2. Yani şuradaki değerimizin sönmesi lazım. Bu kod çalıştığında bakıyoruz ve evet, herhangi bir değerimiz gözükmedi. Kodumuzda bir sıkıntı yok ve P1.1'deki ledimizin de yanması lazım. Onun da yanıp sönmediğini görebiliriz. Kendimiz kapatırız ve kodu çalıştırdığımızda bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Kodumuz çalışıyor. Ardından da X3 değerimiz sayesinde sonsuz döngüye giriyor. Biz şimdi her şeyimizi resetleyerek ve işlemin sonucunun, yani çıkartma işlemi sonucunun sıfıra eşit olmadığı bir duruma bakalım. Yani P0 portumuzu şuradaki kapatalım mesela. EF diye. Şimdi tekrardan çalıştırıyoruz. P0'daki değerimiz akümülatörümüze atanacak. Bakıyoruz. EF değeri. P3'teki değerimiz B'ye gelecek. Bakıyoruz. FF değerimiz. Eldeleri temizledikten sonra B'yi A'dan çıkarttığımızda elimizde F0. Bakıyoruz. F0 değerimiz burada. Bizim yani 0 eşit olmadığı için buradaki komutlara devam edecek kodumuz. Bakıyoruz. Yani burada da ne demek oluyor? 1.1'deki portumuz, yani buradaki portumuz sönecek. Bakıyoruz. Sönüyor mu? Aynen öyle. LED'imiz söndü. 1.2'deki LED'imiz yanacak. Kendimiz manuel kapatırız. Koda baktığımızda kodun çalıştığını görüyoruz. Herhangi bir yok.
Buradaki satırımız da sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Ardından da x3'e atlayarak devremizi, daha doğrusu kodumuzu sonsuz döngüye sokuyoruz. Buradan artık tekrar reset ederek yapacağımız herhangi bir şey varsa tekrardan yapabiliriz. Yani sıfıra eşit olduğu durumlarda AB'nin farkının sıfıra eşit olduğu durumlarda 1.1 yanıyor. Sıfıra eşit olmadığı durumlarda 1.2 portu. Teşekkür ederim.